Allah şu an ne iş yapıyor deseler bana, ben derim ki Rabbim şu an meleklerine karşı Fatsa'daki efendim kullarının amin demeleriyle Cenab-ı Hak iftihar ediyor derim. Şu an Mevla sizin amin sedanızı duymak istiyor. Sessiz de amin desem Mevla duyar. Ama dinin bir de salabetini, metanetini, Müslümanın şecaat ve Allah'ın vermiş olduğu şerefi göstermek, onuru ortaya koymak için şöyle Osmanlı'ya yaraşır bir şekilde amin diyeceksiniz. Benim bana yarın Allah sorsa ki ne yaptın sen dünyada? Ya Rabbi diyeceğim, bana sorma. Git o Fatsa'da bu garibi fakiri dinleyenler var ya, onlara sor Allah'ım diyeceğim. Sizi kendime şahit tutacağım. Bana şahitlik eder misiniz? He? Eder misiniz? Eder misiniz? Beni yalnız bırakmayın ha, ona göre. Benim işim zor. Siz namazda işte niyet ettim öğle namazının farzını kılmaya, döndüm kıbleye, kıblem Kabe'ye uydum, hazır olan imama diyorsunuz. Sizin bütün şeytanlarınız güm benim üzerime biniyor. Allah hocamın mesuliyetini. Onun için bizim de çok şeye ihtiyacımız var. Ama böyle delikanlı gibi diyeceksiniz ha. Diyelim ki mesela devlet şimdi herkes silah başına dediği zaman nasıl ki mazeret yok, ihtiyarlığım işte tepeme bindi, ben ihtiyarım koşamam. Abla da diyor ki ben hanımım ne anlarım bu işten, mazeret bitmiştir. Tamam mı? Böyle babaanne gibi, haminne gibi değil ha, delikanlı gibi.